Sevgili öğretmenim tekrar merhabalar, hoş geldin, sefalar getirdin. Seninle M E B A G S için anayasa yani bin dokuz yüz seksen iki Anayasası ile ilgili sınava hazırlığımızı, videolarımızı tamamladık. Ve artık yeni mevzuatlara, ufuklara seninle birlikte yelken açma vakti dedik. Ve yine ders notumuzun son bölümünde yer alan iki yüz yirmi iki sayılı İlköğretim ve Eğitim Kanunu'na sizlerle birlikte başlayalım dedik. Ama öncesinde tabii ki birazcık sohbet etmem lazım. Birincisi bir sağlık durumu. Geciktim biraz da bu arayı vermemin sebebini anlatayım. Bir e, ses problemim var. Arada cırtlayabilir, kayabilir, detone olabilirim, bir ameliyat olmam lazım. Sen bana gül, dalga geç ama haberli olsun, sıkıntı yok. İkincisi, artık sen anayasayı bitirdiğine göre özellikle anayasada eğitimle ilgili ne mevzuat varsa bilmen gerekir. Sana özellikle tavsiyem anayasa kırk iki nolu maddeyi kesinlikle okumandır. Niye? Yasaların anası eğitimle ilgili ne diyorsa altındaki yasalar yani kanunlar, şimdi derste başladığımda da göreceksin, ona ışıklık, ışıklık ediyor, kaynaklık ediyor. Yani bir nevi anayasanın dediğini detaylandırıyor. O yüzden anayasa ne demiş onu bileceksin. kırk iki nolu maddede eğitim hakkı ve ödevi var. Eğitim hem hak hem ödev, yani hem hak hem yükümlülük olarak düzenlenmiş. Yani eğitim hem hak hem sorumluluktur. Bir kere bunu ortadan kaldırmayın demiş anayasa. Kız ve erkek çocuklar için eğitim, ilköğretim zorunludur. Devlet okullarında parasızdır demiş anayasa. Özel eğitime ihtiyacı bulunan çocuklar için devletimiz gerekli önlemleri alır demiş anayasa. Bununla birlikte e, öğrenime, ilk öğrenime ilişkin genel esaslar kanunla düzenlemiş, düzenlenir demiş anayasa. Ve şu an için anayasam o kırk iki nolu maddede eğitim ve öğrenim göreceğin ilk öğretim okullarında eğitim öğrenim faaliyeti yapılır. Başka faaliyet yapılmaz. Ama eğitimin öğrenimin önüne de geçilemez demiş anayasa. Ve demiş ki eğitim öğrenim için temel resmi dilim Türkçedir ve başka bir resmi dil kullanılamaz demiş. Sen de bin dokuz yüz seksen iki Anayasası kırk iki nolu maddeyi lütfen şöyle bir göz gezdirmek suretiyle oku. Ne diyor öğren yasaların anası. Şimdi bu dersimizde iki yüz yirmi iki sayılı yasaya başlayacağız. Niye İsmail Hocam e, ders notunun sonundaki bir mevzuattan başladım? Bir kere kısa. Senin için biraz daha korkutucu olma özelliğini ortadan kaldırmak istedim. İkincisi ise sen burayla ilgili ilk öğrenimi öğrenebilirsen sonrasında e, bin yedi yüz otuz dokuz sayılı yasa liselerden vesaire de bahsediyor.
O yüzden oraya geçebiliriz. yedi bin beş yüz yirmi sekizde ilköğrenimi ve liseyi de bilen bir öğretmen olarak yeni yedi bin beş yüz yirmi sekiz sayılı öğretmenlik mesleği kanunda daha iyi algılayabiliriz diye düşündüm. Bu benim tabii ki tercihim. Tabii ki iki yüz yirmi iki sayılı yasaya baktığımızda İlköğretim ve Eğitimi Kanunu bizim için şöyle bir e, bilgi gerekiyor. İlköğretim Eğitim Kanunu iki yüz yirmi iki sayılı kanun bin dokuz yüz altmış bir tarihli bir kanun. Kanun numarası iki yüz yirmi iki ve bak baktığımızda beş bir bin dokuz yüz altmış birde meclisimiz kabul etmiş ve on iki bir bin dokuz yüz altmış birde resmi gazetede yayımlanmış sevgili arkadaşım. Eski bir kanun. Bu kanunla ilgili bilmen gereken bazı şeyler var. Bir kere birçok arkadaşımız mevzuat deyince ne demek olduğunu bilmiyor. Mevzuat yazılı kaynak demektir. Bugün mevzuat nokta gov nokta tr'ye girdiğinde, kanun numarasını girdiğinde o kanunun güncel halinin P D F'ini görerek çalışabilir, okumalar yapabilirsin. Ama dikkat et, kanunu çalışırken kanunda ana bir sayfa vardır. Altında da yapılan değişiklik, şu tarihte şu değişiklik yapılmıştır, şu tarihte şu değişiklik yapılmıştır denen bazı sayfalar vardır. O e, ilgili notlara bakmana çok fazla gerek yoktur sınav açısından. Ve bununla birlikte kanunlara çalışırken mülga diye bir kelime görürsün. Mülga demek bir şeyin ilga edilmesi demek, kaldırılması, yürürlükten kaldırılması, geçersiz hale getirilmesi demek. Yani sana mülga diye bir şey denmişse e, o başlık, o madde artık yok, yürürlükten kaldırılmıştır. Bir başka deyişle senin sınavın için hiçbir gerekliliği yoktur demektir. Şu an kullanılmıyor demektir. Peki bu ön bilgiyi de verdim. Sana iki yüz yirmi iki sayılı yasayla ilgili neler işleyeceğimden bahsedeceğim. Ben burada dersi işlerken bir kere mevzuat dendiği dakika kanun maddesini yapabiliyorsam yazılı, yapamıyorsam sözlü olarak sana belirtmek zorundayım. Sana burada kodlamayla, kısaltmayla kanun maddesi anlatamam. Öncelikle bileceksin, tabii ki kısaltmalar, metotlar uygularız, o ayrı. İkincisi ise bu kanun neyi anlatıyor? İlköğretim nedir? Bunu anlatıyor. Devlet okullarında parasız okunur, zorunludur kız ve erkek, kadın ve erkek çocuklarımız için diyor. Bunu anlatıyor. Hangi çağdaki çocuklar ilk öğrenime kaydolur? Bunu anlatıyor. Bununla birlikte ilk öğrenim okulları nelerdir? Özel durumlar nelerdir? Personeli, öğretmenleri hangi e, branşlardır, kimlerdir? İlköğretim okullarının gelir giderleri, planlamalar nelerdir? Arsa işleri nelerdir? Okula devam, kayıt kabulle ilgili esaslar nelerdir? Bunu anlatıyor. Yani sana İlköğretim ve Eğitim Kanunu sana temel manada ilköğretim okulları ile ilgili bilmen gereken temel ana kuralları anlatıyor.
Ve tekrar ediyorum, mülga adı altında bir yerde bir şey görürsen o seni ilgilendirmiyor. Ben de sana ilgilendirmediği için vermeyeceğim. Zaten sınavında kaynaklık etmeyecek. Şu an geçerli olmayan, kaldırılmış bir şeyi anlatmak sadece kafa karışıklığı yaratacaktır. Gel sana kanun neler anlattırıyor bana şöyle bir göstereyim. Gördüğün üzere öncelikle sana kanunun kapsamını veriyorum ki ne gibi başlıklardan sorumluyuz. iki yüz yirmi iki sayılı yasada öncelikle beş maddelik bir giriş var. Bu dersimizin bitişinde de bunu göreceğiz. Bir başlangıç bölümü var. Burada diyecek ki bu dersimde de göreceksin. İlköğretim nedir bu kanuna göre? Hangi yaş aralığındaki çocuklar ilköğretimde birinci sınıfa kaydolur? Zorunlu mudur değil midir? Bundan bahsedeceğiz. Bu bağlamda beş maddelik bir girişim olacak. Sonra teşkilat yapılanmasından bahsedeceğiz. İlköğretim okulları nelerdir? Sonra il, ilde ilköğretim görevlileri kimlerdir? Hangi branşlar iş yapabilir ya da geçici olarak atanabilir vesaire, bundan bahsedeceğiz. Sonra okul öncesi eğitim ve öğretim kurumları ile ilgili öğreti, ilköğretim okullarının açılması, kapanması, bununla birlikte öğretime ara verme zamanı nedir? Tatil zamanı nedir? Bundan bahsedeceğiz. Kayıt kabul yapacağız. Sonra okula devam hususunu konuşacağız. Arsa ve arazi işlerini konuşacağız ilköğretimde. İlköğretim okulu yapımı ve donatımı işleri, ilköğretimde gelir giderlerle planlamadan bahsedeceğiz. İlköğretime dair ana unsurlar iki yüz yirmi iki sayılı yasadan geçer. Peki gel bir ilk beş maddemiz nelerdir? Bunlardan bahsedelim. Korkacak da hiçbir şey yok. Sen de bunu görmüş ol. Ama kanunu maddesini gör ve özümse. Nasıl soru gelir bunu da öğren. Ondan sonra takibe zaten devam edeceksin. Öncelikle bir nolu maddemiz ilk öğretimi tanımlıyor. iki yüz yirmi iki sayılı kanuna göre ilk öğretim kadın erkek bütün Türklerin milli gayelere uygun olarak bedeni, zihni ve ahlaki gelişmelerine hizmet eden temel eğitim ve öğretimdir diyor. Yani iki yüz yirmi iki sayılı kanun diyor ki bana göre ilk öğretim kadın erkek tüm Türklerin milli gayelere uygun olarak bedeni, zihni ve ahlaki gelişmelerine hizmet eden temel eğitimdir diyor. Peki İsmail Hocam doğrudan tanım sorulur mu? E, neden sorulmasın ama tabii ki birincil planda bir soru olarak görmüyorum ama iki yüz yirmi iki sayılı yasaya göre ilk öğretim nedir'i bileceksin, önemli. Geldim madde iki. Bana bu hususlarla ilgili ilköğretim kurumlarında dersin verilmesiyle ilgili bir giriş yapıyor burada da. Diyor ki ilk öğretim ilk öğrenim kurumlarında verilir.
Birazdan göreceksiniz. dört, dört, dört konuşacağız. İlk başta dört artı dört ilköğretimi kapsayacak ve öğrenim çağında bulunan kız ve erkek çocuklar için mecburi ve devlet okullarında parasızdır. Ha, ilk öğrenim mecburidir. Anayasa kırk iki nolu maddede ne diyor? Eğitim hak ve ödevdir diyor. Mecburidir diyor anayasada. iki yüz yirmi iki sayılı yasa da tasdik ediyor ve devlet okullarında parasızdır diyor. Anayasada aynı şeyleri söylüyordu. Anayasayla ortak şeyleri söylüyor burada da. Döndüm. Madde üç önemli. Önemli. Diyor ki mecburi öğretim için çağımız altı on dört yaş aralığıdır. Yani altı yaşında başlar, on dört yaşında mecburi ilköğretim biter diyor. Ve altı on dört yaş grubundaki çocukları kapsıyormuş ve birinci sınıf için o yılın otuz bir Aralık tarihinde yetmiş iki ayını dolduran çocuklar kayıt edilir. Yani ilgili yılın otuz bir Aralığında yetmiş iki ayını doldurmuş ya da dolduracaksa o çocuk birinci sınıfa kayıt edilir diyor. Kim diyor? iki yüz yirmi iki sayılı yasa. Önce yasayı işliyorum, onu öğren. Peki e, mecburi öğretim çağı altı on dört yaş grubu önemli soru gelir. Döndüm. Ha, otuz bir Aralık tarihinde kaç ayını dolduran diyor? yetmiş iki ayını dolduran çocuk birinci sınıfa kayıt ediliyor. Peki devamına bakar mısın? Ancak çocuğun gelişimine bağlı olarak okula erken başlama veya kaydının ertelenmesine ilişkin hususlar yönetmelikle düzenlenir diyor. Yani bu durumların dışında özel durumu olan bir çocuk varsa önceden kaydını almak ya da kaydını ertelemekle ilgili ben bir yönetmelik çıkardım bu kanunu daha rahat anla ve uygula diye, ona bak ya da ben onunla düzenlemeye devam ederim diyor. Şimdi aslında kanun altı on dört yaş grubundaki çocuklar ilköğretim yaşındadır, ilköğretim çağındadır diyor. Ve bununla birlikte ilgili yılın otuz bir aralığında yetmiş iki ayını dolduran kayıt edilir birinci sınıfa diyor. Bu kanuna göre dikkatli ol. Ve bununla birlikte erkenden başlama, erteleme, bunlarla ilgili hususta yönetmelikle düzenlerim diyor. Üç tane soru var. Dikkatli ol. Peki İsmail, uygulama ne? E hocam biz okula Aralık'ta başlamıyoruz ki. Biz okula ne zaman başlıyoruz? Eylül'de. O zaman bizim kayıt dönemimiz aslında bir nevi son bağlamda Eylül. Ha, aslında o ilgili yönetmelikte okul öncesi ve ilköğretime dair bir yönetmelik var. O yönetmelikte de şunu söylüyor. Bu kanun içinde yazmıyor şu an söyleyeceklerim. Eylül'de altmış dokuz haftayı dolduran bir çocuk, altmış dokuz hafta ne? altmış dokuz ayı dolduran bir çocuk ilk öğretime kayıt edilir diyor. Eylül'de altmış dokuz ayını dolduran bir çocuk ilk öğretime kaydedilir diyor. Ancak, ancak burada, burada veli isteği üzerine altmış dokuz, yetmiş, yetmiş birde olanlar okul öncesine kayıt edilebilir. Velisinin onayı olacak burada. Tamam mı arkadaşlar? Burası bizim için önemli. Hani usulü bilin. Yani biz evet Aralık'ta yetmiş iki ayımızı dolduracağız. Bunu anladık. Ama uygulama neymiş o yönetmelikte? Yönetmelik diyor ki Eylül'de altmış dokuz haftayı doldurmuş isen o çocuğu ben doldurmuş çocuğu okula kaydederim diyor. Tamam, bilgin olsun. Ek hususları da zaten yine ilgili yönetmelik düzenlemiş ama buranın konusu değil. Ama sana sınavda sorulursa ne yapacaksın? Şurada anlatıyorum sana. Bak sevgili arkadaşım, diyeceksin ki ilk öğretim çağındaki gruplar hangi yaş aralığıdır derse altı on dört diyeceksin, işi kapatacaksın. Bununla birlikte ilgili yılın otuz bir aralığında kaç ayını dolduran çocuklar ilk öğretime ya da birinci sınıfa kaydedilir derse yetmiş iki ayını dolduran diyeceksin. Buna dair erteleme veya öne almayla ilgili hususlar ne ile düzenlenir derse yönetmelikte düzenleniyor dersin. İsmail Hocam da sana detaylarını anlattı. Eylül'de kayıt olacağı için o zaman altmış dokuz haftayı dolduran bir çocuk varsa şu an için kaydediyoruz. Ama bu sınavın konusu olmayacak. Çünkü o yönetmelikten şu an için sorumlu değilsiniz. iki yüz yirmi iki sayılı yasa ne diyorsa ona göre sorularını da sana söyledim. Peki şimdi gel biz bir dördüncü madde yapalım, beşinci madde yapalım, işi kapatalım. Şurada ahamda madde dört Türk vatandaşından bahsediyor sevgili arkadaşım. Diyor ki Türk vatandaşı kız ve erkek çocuklar için ilk öğrenimlerini resmi veya özel Türk İlköğretim okullarında yapmakla mükelleftir. Yani Türk kadın, Türk erkek, Türk kız çocuğu, Türk erkek çocuğu Türk özel ya da devlet okulunda okuyacak diyor. Tamam. Ve beş nolu madde. Bak dikkat, kanun lafzını okumak zorundasın. Mecburi öğretim çağında olup da memleket dışında olmak, oturduğu yerde bulunmamak veya sağlık durumu dolayısıyla ilköğretim okuluna devam edemeyen vatandaşlardan özel olarak eğitim görenler imtihanla ve yaşlarına göre layık oldukları ilköğretim okulu sınıflarına veya mezuniyet imtihanlarına alınırlar. Şunu söylüyor. Ya memleketinin dışında bulunması gerekiyor. Veya bir sağlık engeli var. Ya da okulu olmayan bölgede bulunan bir çocuksun. Yani özel bir durumun var. Eğer böyle bir durumun varsa bu Geldiğin yere kadardan sonra mecburi eğitimin kalmışsa hala bununla ilgili sana özel imtihanlar, bununla birlikte sona geldiysen sana özel mezuniyet kursları ya da sınavları düzenleyebilirim. Yani ben senin mecburi eğitimini bir şekilde tamamlarım. Çünkü anayasal bir hakkın ve ödevin. Elimden geleni yaparım diyor devlet. Ne içinmiş? Memleketi dışında kalanlar, yurt dışında olabilir vesaire özel durumu olabilir. Sağlık engeli bulunanlar veya okulu olmayan bir bölgedesin. Eğitimine devam edemiyorsun ya da eğitim alamadın. Bununla birlikte sana ilk öğrenimini tamamlana, tamamlayabilmen adına ne yapılabilirmiş? Hop, özel ilköğretim okulu sınıfları veya mezuniyet imtihanları uygulanabilirmiş. Özellikle bunu da sana layık şekilde devletimiz uygulayacakmış. Şöyle ortaya geldiğimde sevgili arkadaşım iki yüz yirmi iki sayılı yasa İlköğretim ve Eğitim Kanunu bin dokuz yüz altmış bir sayılı yasaydı. bin dokuz yüz altmış birde de yürürlüğe girdi. Burada mülga yani ilga edilmiş maddeler vardı. Onlar geçerliliğini korumayan kaldırılmış maddelerdi. Ve ilköğretim e, tüm Türklerin, kadın erkek bütün Türklerin milli gayelerine, milli gayelerimize uygun bir şekilde e, bedeni, ahlaki, zihni eğitim almalarına hizmet eden temel eğitim ve öğretimdi. Kanunun lafzını unutmayacaktık. Bununla birlikte e, ilköğretim çağı altı on dört yaştı. E, kanuna göre otuz bir aralığında o yetmiş iki ayını dolduracak ya da doldurmuş çocuk birinci sınıfa kayıt edilirdi. Uygulamalar yönetmelikle vardı. Ben sana bundan bahsetmiştim, kafanı karıştırmayayım. Bununla birlikte devlet okullarında ya da özel okullarda okuyacaktı ama Türk adam Türk okulunda, Türk hanımefendi Türk okulunda okuyacaktı ve özel durumu olanlar için devlet bu ilk öğrenimini görmesi veya tamamlaması adına özel ona layık durumuna göre e, müdahaleler yapıp ilk öğrenimini, e, ilk öğrenimini tamamlamasını sağlayabiliyordu. İkinci dersimizde artık yavaş yavaş teşkilattan bahsedeceğiz. Bunlar giriş maddeleriydi. O yüzden madde madde de yazdım. Bir süre sonra madde madde yazmayacağım da. Hocam madde madde mi bile? Hayır, maddenin sayısını bilmenize gerek yok. Böyle bir şey yok. Ama bunların üst başlıkları olmadığı için ayırt edebilmek için bir, iki, üç, dört, beş diye gittim. Sonrasında ilde öğretim görevleri diyeceğiz. Tak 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 ne varsa güzelce işleyeceğiz. Şimdilik ben huzurlarından ayrılıyorum. Sen tahtaya bir bakar ol. Gerekirse bir screenshot al. Beni dinlediğin için çok teşekkür ederim. Yeni derste görüşmek üzere. Hoşça kal.